Bir Müslüman olarak hedefimiz kalbimizin eğitimi. Aslında insan bildiğiniz gibi ruh ve bedenden meydana geliyor. Dolayısıyla insanın aslında iki eğitimi var. Bir, bedeninin eğitimi, bir de ruhunun eğitimi. Mesele bundan ibaret. Beden eğitimi ve ruh eğitimi. Tabii ki esas olan ikincisi. Dolayısıyla ana soru şu. Ana soru şimdi. Bu gönül eğitimi nasıl gerçekleşecek? Bu merkez soru yani. Bu ana soru. Bu hayatımızın ana sorusu. Bu gönül eğitimi nasıl gerçekleşecek? Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Nerede yapacağız? Ne kadar yapacağız? Hayatımızın ana sorusu bu. Buna kısaca cevap verelim ve sonra onu açalım biraz isterseniz. Aslında gönül eğitimi Kur'an'ın, Kur'an-ı Kerim'in zaman zaman dikkatlerimize sunduğu değişik kelimelerle, değişik ifadelerle dikkatimize sunduğu bir meseleyle ilgili. O mesele şu. Kur'an bazı ayetlerinde kalbinde hastalık olanlar ifadesini kullanır. Gönüllerinde hastalıklar olanlar. Bir başka ayeti kerimede bir başka kelime ile dikkatimizi çeker. Der ki, kalbi kirli ve paslı olanlar. Başka bir ayette başka bir kelime kullanarak dikkatimizi çeker. Kalpleri mühürlü olanlar.
Aslında aynı konuya Allah Teala farklı kelimelerle bizi uyandırmak istiyor. Yani bu kalbinde hastalık kelimesini söyledim, belki anlamadınız. Kalbi paslı olanlar var. Kalbin paslı olması demek ne demek? Gerçi bu genç nesiller pasın da ne olduğunu bilmez ya. Bakır kap kullanmayanlar pasın da ne olduğunu bilmez tabii. Pastan zehirlenmek demek ne demek? Gençler bunu pek bilmez zannediyorum. Kalbinde pas olması demek ne demek? Paslı kalp, kirli kalp. Kalbin mühürlü olması demek ne demek? Yine uyanmadıysak Allah Teala bir başka ayette diyor ki, kalbi katı olanlar. Yetmiyor. Bir başka ayette diyor ki, kalbi taşlaşmış olanlar. Bu da yetmiyor. Taştan daha katı kalp sahiplerinden de Allah bahsediyor. Taştan daha katı kalp olur mu hocam? Allah öyle buyuruyor. Ev eşeddu kasve. Taştan daha katı kalp. Allah Teala taştan daha katı kalp olur mu diye bir soru soracağımızı bildiği için ayet devam ediyor. Aynı ayet. Ayetin devamında Allah Teala bu sorumuza cevap olmak üzere buyuruyor ki, öyle taşlar vardır ki onlardan sular fışkırır. Devam ediyor. Bitmedi. Öyle taşlar da vardır ki onlar parçalanır ve nehirler doğar. Bitmedi. Bir madde daha var. Ve öyle taşlar vardır ki Allah korkusundan yuvarlanırlar.
Ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah. Böyle de taş varmış. Allah korkusundan yuvarlanır. Nasıl bir şey bu hocam? Ayet böyle. Taş bu. Taş. Ve kalpleriniz taştan daha katı. Tekrar ana soruya gelelim şimdi. Bu taşlaşma nasıl yok edilecek? Hayatımızın ana sorusu bu. İşte kalp eğitimi de bu, gönül eğitimi de bu, din eğitimi de bu, iman eğitimi de bu. Hepsi bu. Kamil bir mümin olmak bu. Kamil bir mümin. Yani Allah'ın istediği kalitede bir mümin olmak demek, gönlünü bu makama yükselten insan demek. Bunun peşine düşmek gerek. Evet, bunu dert edinmek gerek. Dert edinmek. Hocamız da bu konudan bahsetti. Gönül adamları birbirlerine şöyle dua ederlerdi. Allah derdini artırsın. Bu bir şuur halidir yani. Bu bir şuur halidir. Şuurumuzun buna uyanmasıdır.